Kısa kolon etkisi. Bir kolona veya perdeye ilgili yönde hesaplanandan daha fazla kesme kuvvetinin etki ederek ilgili elemanda hasar oluşmasına kısa kolon etkisi denir. Kısa kolon, kolon yüksekliğine bağlı değildir. 1 metre yüksekliğindeki bir kolon kısa kolon olmayabilir veya 5 metre yüksekliğindeki bir kolon kısa kolon kapsamına girebilir. Buradaki olay tasarımdaki kolon boyunun etkin çalışan yüksekliğinin bant pencere imalatı ve yarım duvar örümü gibi uygulamalarla kısaltılmasıdır.
激しく揺れる照明器具。壁には亀裂が走っているのがわかる。1階の柱部分はコンクリートが破壊され、鉄筋がむき出しになった。阪神・淡路大震災でも数多く見られた光景だ。